Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İkra bismi rabbikellezî halak. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Halakal insane min alak. O insanı alaktan, embriyodan yarattı. İkra, oku. Ve rabbukal akram. Rabbin en büyük kerem sahibidir. Ellezî alleme bil kalem. O ki kalemle yazmayı öğretti. Allemel insane ma lem ya'lem. İnsana bilmediğini öğretti. Kella innel insane la yadgâ. Hayır, insan azar. Erra'âhüstagna. Kendini zengin gördüğü için, kendini kendine yeterli gördüğü için. İnne ila rabbika rucu'a. Ama dönüş Rabbinedir. Onun huzurunda bu azgınlığının hesabını verecektir. Araeytellezî yenha. Gördün mü şu yasaklayanı, men edeni? Abden izâ salla. Namaz kılarken bir kulu namazdan. Araeyte in kâne alel hüdâ. Gördün mü ya o kul doğru yolda olur, ev emara bit takva, yahut kötülüklerden, günahlardan sakınmayı, korunmayı, takva sahibi olmayı emrederse, araeyte, gördün mü, in kezzebe ve tevella, ya bu adam yalanlar, yüz çevirirse, o zaman bu yaptığı kendisi için iyi mi olur? Elem ye'lem bi ennallâhe yara. Allah'ın daima kendisini gördüğünü bilmedi mi o? Kella le illem yentehi. Hayır, olmaz böyle şey. Eğer bundan vazgeçmezse lenesfa'en bin nasiye. Onu perçeminden yakalar, ateşe sürükleriz. Nasiyetin kâzibetin hâtiye. O yalancı, günahkar perçeminden. Felyed'u nadiye. O zaman o gitsin de meclisini, adamlarını çağırsın. Sened'u zebaniye. Biz de zebanileri çağıracağız. Kella. Hayır. La tuti'hu. Ona boyun eğme. Vescüd. Rabbine secde et. Vaqtarib. Ve yaklaş.